İşim gereği ben dijital dünyada çok e, ta- şey yapıyorum arkadaşlar. Zaman harcıyorum. E, daha doğrusu bu şekilde zamanımı orada değerlendiriyorum. İnsanlar illallah etmiş vaziyette. İşi olanlar da illallah etmiş vaziyette. Ben bu üç kuruş için çalışmak için mi dünyaya geldim diyor. Bugün okudum birkaç böyle bir yerde. Hakikaten de haklı. Üniversiteyi bitirmiş veya şey yapmış. Kaç yıldır çalışıyorum ve elde ettiğim para daha elime geçmeden, hesabıma yatmadan buharlaşıp gidiyor. Ve ben bunun için mi? Ömrüm böyle mi geçecek diye dünya kadar şey görüyorum. E bu arkadaşlara da benim tavsiyem şu, sizin içinizde de varsa bu şekilde düşünen. Ya böyle ahlanmak, vahlanmak bir şeye fayda etmiyor. Onun yerine harekete geçmek gerekiyor. Harekete geçtiğinde de o yol yavaş yavaş sana açılacak. Ha, bu yolun sonunda illa net yüzde yüz başarılı mı olacağım? Belki olamazsın. Ama ha, ya olursan hayattaki değişimi düşün. Düşün yani, bizde öyle örnekler var ki biraz inceleyin bakın bakalım. Bu adımı atıp bu adımla beraber hayatını nasıl değiştiren insanlar var. Onun için e, bazen şu soruyu eskiden de esprili bir şekilde cevap veriyordum. Mağaza alan herkes kazanıyor mu Ali Bey? E, mağaza alan herkes kazanıyor diye bir iddia etmek doğru olmaz. Ama kazananların hepsi mağaza alanlardan. Onun için her adım atıp bununla ilgili harekete geçerseniz siz de o kazananlardan biri neden olmuyorsunuz?